Rusya yıpratma savaşını kaybediyor mu? Dünyanın en büyük askeri gücü olan Amerika, Ukrayna'ya desteğini azaltırken Trump ve ekibi Ukrayna'nın savaşta hiçbir şansı olmadığını iddia ediyor. Peki sahadaki gerçekler ne diyor? Batı desteği olmadan Ukrayna çöker mi? Yoksa Rusya ekonomik ve askeri kayıplarıyla aslında sessizce tükeniyor mu? Bu videoda savaşın gidişatını tamamen değiştiren verilerle tüm ezberleri bozuyoruz. Videoda The Atlantic dergisinde Philip Payson O'Brien ve Eliot Cohen'in imzasını taşıyan Russia is Losing the War of Attrition, yani Türkçesiyle Rusya yıpratma savaşını kaybediyor makalesinden faydalandım. Her şeyden önce Rusya'nın Ukrayna'ya karşı ezici bir zafer kazanacağını söyleyenler tarihsel bazı süreçleri göz ardı ediyor. Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on sekizdeki büyük taarruzu ilk başta büyük bir ilerleme gibi görünse de ardından gelen büyük kayıplar ve kaynakların tamamen tükenmesi ülkenin tamamen çökmesine neden olmuştu. Aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın denizaltı filosu ve hava gücü Luftwaffe teknik açıdan üstün görünmesine rağmen sürekli bir yıpratma savaşı sonucu etkisiz hale getirilmişti. Peki UkraynaRusya savaşını tükenen kim? Ekonomik olarak Rusya savaşı sürdürecek durumda değil. Enflasyon kontrolden çıktı ve faiz oranları yüzde yirmiyi aşmış durumda. Rusya'nın askeri harcamaları toplam kamu harcamalarının yüzde kırkına ulaştı ve bu büyük bir yük oluşturuyor. Petrol gelirleri de düşüşte. Ukrayna'nın Rusya'nın petrol altyapısına yönelik sürekli saldırıları ve yaptırımlar nedeniyle Rus ekonomisi giderek zorlanıyor. Askeri alanda da kayıplar büyük. iki bin yirmi dört yılında Rusya bin dört yüz ana muharebe tankı, üç bin yedi yüz piyade muharebe aracı ve zırhlı personel taşıyıcı kaybetti. Tekrar ediyorum, bin dört yüz tank kaybettiler sadece iki bin yirmi dört yılında. İnsan gücü ise daha da büyük bir sorun. Rus ordusunun sahadaki asker sayısı iki bin yirmi dört bahar ve yaz aylarında altı yüz elli bini geçerken yıl sonunda altı yüz binin altına düştü. Tüm bunlara rağmen çaresiz kalan Rusya yeni asker toplamak için iki bin yirmi üç yılında ortalama bir Rus asker maaşının iki buçuk katı prim teklif etti. Ancak çatışmalarda her geçen gün kayıplar artıyor. iki bin yirmi ikide günlük kayıp ortalama beş yüz iken iki bin yirmi üçte bu rakam bine, iki bin yirmi dörtte ise günlük bin beş yüze yükseldi. Sadece iki bin yirmi dört yılında Rusya'nın toplam ölü ve yaralı sayısı dört yüz otuz bin kişiye ulaştı. Karşılaştırma yapmak gerekirse bu rakam iki bin yirmi üçte iki yüz elli bindi. Ukrayna çok daha esnek ve yenilikçi bir savunma sanayisine sahip. iki bin yirmi dörtte Ukrayna bir nokta iki milyondan fazla yerli üretim insansız hava aracı teslim aldı ve bu sayı her geçen gün artıyor. Yani bir nokta iki milyon araçtan bahsediyoruz. iki bin yirmi beş hedefi dört milyon insansız hava aracı. Daha da çarpıcı olan ise bu dronların sınırı geçerek Rusya'ya zarar vermesi. Ukrayna, Rusya'nın petrol rafinerilerini ve önemli altyapısını hedef alarak Rusya'nın savaş finansmanını baltalıyor. Uzun menzilli taarruz SİHA'ları sayesinde Ukrayna, Rusya'nın çok önem verdiği enerji tesislerini etkili bir şekilde vurmaya başladı. Avrupa da Ukrayna'ya destek sağlamaya devam ediyor. Avrupa Birliği, Birleşik Krallık ve Norveç dahil edildiğinde bu ülkelerin toplam gayri safi yurt içi hasılası Rusya'nın tam on katını aşıyor. Almanya eğer yeni Başbakan Friedrich Merz sözünü tutarsa Ukrayna'ya Taurus füzeleri sağlayacak. Bu Taurus füzeleri Ukrayna'nın şu ana kadar kullandığı İngiliz Storm Shadow füzelerinden çok daha güçlü ve etkili. Peki gerçekten kim kaybediyor? Ukrayna teknolojik üstünlüğü ve Avrupalı müttefikleri ile savaşı sürdürülebilir durumda. Oysa Rusya artan kayıpları ve ekonomik krizler ile yıpranmaya devam ediyor. Ukrayna'nın elinde kart yok diyenlere bir sormak lazım. Gerçekten doğru rakamlara mı bakıyorsunuz? iki bin yirmi dört yılında Rusya ilerleme sağlasa da hiçbir cephe çökmedi. Özellikle kış aylarında Rus ilerlemesi oldukça durdu. Rusya Donetsk bölgesinin bile tamamını alamadı ki orayı ilhak ettiğini açıklamıştı. Moskova yönetimi kendi asker kaynağı ve sanayisi yetmediği için Kuzey Kore'ye başvurdu. Cephede şu an Kuzey Koreli askerler ve Kuzey Kore yapımı silahlar ve mühimmat kullanılıyor. Ayrıca geçen Ağustos ayında Ukrayna, Rusya toprağı olan Kursk bölgesine bir saldırı yapmış ve bir miktar toprakta bir miktar toprağı kontrolü altına almıştı. Ruslar bunu küçümsemişti ilk başta ama o tarihten beri Rusya Ukrayna güçlerini o bölgeden püskürtemedi. Yani Rusya savaşta çok önde ve gümbür gümbür ilerliyor değil. Trump adeta Rusya'nın yardımına koştu desek yeridir. Maalesef Amerikan yönetimi saçma bir yaklaşımla Ukrayna tarafına yükleniyor. Yardımı kesiyor, işte istihbarat paylaşımını durduruyor. Bunu yaparken de Ukrayna'nın tırnak içinde teslim olmaktan başka şansı olmadığını iddia ediyor. Zelenskiy ve Ukrayna nefretini başka bir videoda açıklayacağım. Beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim.